Savaş abi merhaba.
Merhaba.
Sitenin beşinci yılını kutluyoruz bugün. Nasıl geçti beş sene?
Valla beş sene aslında çok çabuk geçti. Biz e, ilk kurduğumuzda bu kadar bir topluluk olacağımızı hiçbir zaman düşünmüyorduk. Yani aslında üzülüyorum da beş sene öncesine. Keşke beş sene öncesinde olsak da bu beş seneyi tekrar yaşasak diyorum. O kadar çabuk geçti.
Peki abi bu beş sene içerisindeki en güzel gezi, en güzel an, hatıra tabii birçok vardır ama bunların içinde hiç böyle unutamadığın oldu mu? Hangisidir ya da?
Valla açıkçası o kadar çok dediğin gibi gezi oldu ki her biri birbirinden güzeldi ama mesela kamp alanı olarak İnönü Yaylası çok hoşumuza gitmişti. Ee, yani bir sürü deniz kıyısı oldu. Deniz kıyısında çok fazla bir şey yok. Yani bütün deniz kıyıları birbirinin aynısı olduğu için. Ama en güzel hangisi desen dört ve beşinci yaş günleri şu anda diyebilirim yaş günü olarak. Ee, ikinci yaş günümüz de bayağı güzeldi ama yani kalabalık çoğaldıkça insanlar falan böyle iyicene e, fazlalaştıkça tabii daha zevkli oluyor. Ee, buluşma olarak dördüncü ve beşinci yaş günü. Onun dışında her yani her buluşmaya beş trilyon lira değer biçsem e, yaş günlerine paha biçilemez derim. Hani klasik bir laf vardır ya, böyle de sıkıcı bir espri yaparım yani.
Peki Savaş abi, e, buluşmalara gelemeyen arkadaşlar var, şehir dışında olan arkadaşlar var. Onlara bir şey söylemek iste- istiyor musun? Bunu paylaşacağız çünkü sitede.
Yani onlara şunu söylemek istiyorum. Bu ortam içinde oldukları sürece biz elimizden geldiği kadar zaten onlara bu ortamı hissettirmeye çalışıyoruz. Tabii aynı yerde olmakla eşdeğer değil bu. Ne yapabiliriz daha başka diye düşünüyoruz. Belki bir şeyler yapabiliriz ama yani bunu tatmanın tek yolu hani maalesef ışınlanma halen e, bulunamadığı için buraya geleceksiniz ya da buradaki bu kadar insan, tabii bu zor bir olay.
Evet.
Buradan oraya geleceğiz. Sizlerin bulunduğu yere geleceğiz ki bu buluşmayı sağlayacağız. Ha, bunu kolaylaştırmanın tek bir çaresi var. Tek bir e, yolu var diyeyim. Onu Çetin abi şu anda nispeten yapmaya çalışıyor.
Evet.
Siz de bulunduğunuz yerlerde bu şekilde sıkı dostluklar kurmak istiyorsanız böyle ufaktan başlayacaksınız ve sonrasında böyle büyük gruplarla güzel bir dostluk ortamı oluşturabilirsiniz ki her zaman söylüyorum, bizim C B F yüz elli Net'in ilk buluşması dört kişiydi.
Evet. Abi son olarak son cümlelerini alalım ve röportajımızı bitirelim.
Son cümlelerim inşallah e, hepimiz kazasız belasız nice uzun yıllar bu zevki yaşarız ve aynı zamanda e, başka türlü e, bir kötülük de başımıza gelmez. Hepimiz sağlıklı, huzurlu, mutlu oluruz ki şu zevki uzun yıllar boyunca yaşayabilelim. Yani hani motorculuk nedir derseniz bence işte bakın motorculuk budur. Buradaki bu kadar insanın e, sohbet etmesi, iyi vakit geçirmesi, kalkıp da böyle iki teker üzerinde gazlamak değildir, tek teker değildir, kafanı işte tavuk arkası tarzında jölelemek değildir, Apache kullanmak hiç değildir.
Yani bu gibi şeyler değildir. Motorculuk arkada gördüğünüz gibi böyle pırıl pırıl gençlerin, insanların, e, bakın bir tanesini görüyorsunuz.
Evet.
Şu pırıl, bu genç oluyor.
Evet. Abi çok teşekkür ediyoruz bize sana C B F yüz ellinin üyeli olarak böyle bir siteyi bize <laughs> verdiğin için.
Yani rica ederim ama her zaman söylediğim...
Abla, abla televizyondayım şu an abla. Kanal D'yi açın abla.
E, Alma, Almanya'daki enişteme,
Rica ederim ama her zaman söylediğim şeyi söylüyorum. Siz olmasanız C B F yüz elli net mi hiç zaten hiçbir şey olmaz.
Harran'daki
Keyfi olmaz.
Harran'daki dayıma.
<laughs> Peki, teşekkürler.